Ee, kahve geldi mi artık?
Biraz yamuk mu?
Yok, sorun değil. Yani. Taşı takım. Bu esnada döndürüyorduk sürekli. Çek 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 şu an çek. Kursumuzun buradaki amacı öğrencilere hani hem sanatsal hem de e, ticari anlamda istihdam edebilmelerini sağlamak. Burada açık haydi ve e, şekillendirme dersleri veriyorum. Da Belediye Teşkilatı'na çok teşekkür ediyorum. Hani e, bizlere ve arkadaşlara böyle bir imkan sağladıkları için. Burada biz öğrencilere e, açık hava şekillendirmede hani hem sanatsal hem de böyle kendilerine ticaret anlamda atılabilecekleri işler yapmalarını sağlıyoruz. Ee, ilk başta böyle küçük hani boncuk olarak başlıyor. Hani ilerleyen zamanlarda daha büyük böyle daha böyle e, nasıl diyeyim size sanatsal anlamda işler yapmaya çalışıyoruz. Ee, kahve geldi mi artık?
Şöyle, ben moda tasarım mezunuyum. Ee, daha sonra işte seramik dersleri de aldım. Ee, cam camı da çok seviyorum ve bununla daha çok böyle takı ve e, moda üzerine bir şeyler yapmayı planlıyorum. Yani kendi markamı yapmak istiyorum.
Öncelikle tabii ki el becerimin e, kuvvetli olduğunu düşünüyorum. El becerisiyle yapılan işler her zaman dikkatimi çekmiştir, ilgimi de çekmiştir zaten. E, cam sanatı da ileride tabii ki tercih edilebilecek bir meslek. E, hem ekonomiye hem kendimize e, çok yarar sağlayacak bir meslek olabilir. Üzerinde durulduğu zaman e, çok geliştirilebilir bir meslek dalı olabilir. E, ve yani e, hem de unutulmasına, yozlaşmasına e, engel olmuş oluruz.
Hızlıca gidince incelmeye başladı artık ama.
Gelecek nesillere de e, çok faydalı olabileceğini düşünüyorum.
Beyaz cam kullanımda dikkat edin, elinizi yakabilirsiniz tam şey esnasında.
Yer değil mi?